Şu anda teröristlerin sıkıştığı bölgeye doğru ilerliyoruz. Ne?
Ateşkes! Teslim olun! Kaçacak yeriniz yok!
Teslim oluyoruz. Ateş etmeyin. Teslim oluyoruz.
Evet, yaklaş! Yaklaş! Eller havada. Çıkart montunu. Evet, çök. Eller ensede çök. Dizlerini yere koy. Aslında şu bu. Evet gençler, artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz. Size kimse zarar vermeyecek.
Evet, şu anda terörist unsurlarının teslim aldığı sokakta ilerliyoruz. Gizlenmek için kullandıkları şemsiye, barikat. Evet, barikatın yanından şurada bir geçit var. İleride terör unsurlarının mevzileri, terör unsurlarının açmış olduğu mazgalları görüyoruz. Bu tarihi binada tahrip ettikleri bina ve mazgallar, mazgal delikleri.
Neler yaptınız içeride?
Evleri kullanılamaz hale geldi. İnsanları zor durumda bıraktık. Bundan dolayı pişman olduk ve devlete teslim olmaya karar verdik. İlk başta ihtiyaçlarımız e, zaten vardı lojistikte. Ondan sonra tükenmeye başlayınca evlerde kalan erzakları tüketmeye başladık. Hani teslim olmak isteyenler var, e, vurulmaktan ya da e, infaz edilmekten korkuyorlar. Onlara da sesleniyorum. Burada devletin gerçekten hiçbir kötülüğünü görmedik.
Gönül rahatlığıyla teslim olabilirler.
Halk destek olmaz zaten. Hani biz de mecburi teslim olmak şey olduk. Teslim olmasaydık orada ölecektik. Yani devlet de devletten kaçış olmaz. Yani ya orada ölecektik ya teslim olacaktık. Yani bize diyorlar siz teslim olur, olursanız hani size sıkarlar, sizi infaz ederler.
Ölenleri ne yapıyordunuz?
Onlar gömüyorlardı, bahçelere falan gömüyorlar.
Bahçelere gömüyorlar.
Evlerde kalıyorduk işte. E, boş olan evlerde kalıyorduk. Yataklar zaten vardı her evde. Devletin bizi e, dediler devlet bizi öldürecek. Korku, e, korkudan gelemedik. Yoksa ilk başta teslim olacaktık zaten. İşte e, teslim olun çağrıları yapılıyordu. E, devlete teslim olun, e, devlet karışmayacak e, çağrıları yapılıyordu. Biz de ona güvenerek e, dedik kesinlikle bize hiçbir şey yapılmayacak. E, o şeyde direkt gelip teslim olduk.
Bizleri devlet teslim olanı infaz ediyor diye kandırdınız. Devlet hiç kimseyi infaz etmiyor. Siz yalancısınız. Devlet teslim olana hiçbir şey yapmıyor. Gelin siz de devletin adaletine teslim olun. Arkadaşlar, kendi halkımıza zarar vermekten başka hiçbir şey yapmadık bugüne kadar. Gelin siz de teslim olun. Kendi halkımızın malına, canına zarar vererek hiçbir yere varamayız. Gelin devletin adaletine teslim olun. Kesinlikle hiçbir şekilde kimseye zarar verilmiyor. Şu an yaşıyoruz, hayattayız ve hayata yaşamaya da devam edeceğiz. Arkadaşlar, kimsenin sizleri kandırmasına izin vermeyin artık. Gelin devletin adaletine teslim olun. Kesinlikle kimse size zarar vermeyecek.